Merhaba arkadaşlar, bugün size Windows bilgisayarının biraz daha açılışını hızlandırmayı göstereceğim. Bunun için iki üç tane adım var. İlk önce e, başlata msconfig yazalım. Karşımıza bir tane pencere çıkıyor zaten. Tıklayalım buna. Evet, burada başlatma ve hizmetler var. İlk önce başlatmaya geçelim. Burada e, belirli driverlar var. Mesela bu Toshiba'nın. İsterseniz bunu açabilirsiniz ek olarak. Ben genel olarak ekran kartını açtım. E, mousepad'imi açtım. Mesela bu gereksiz. Bunu kapatabiliriz. Evet. Şimdi sesi kısalım. Onun dışında gereksiz ne var? Bakalım şöyle. Mesela Java gereksiz, Skype. Bunları kapatabiliriz. Mesela bilgisayara ilk açtığımız zaman direkt Skype karşımıza çıkıyor. Buradan direkt Skype kapattığımız zaman bilgisayarı yeniden başlattığımızda veya kapatıp açtığımızda Skype karşımıza çıkmayacak. Bu bize ek olarak bir hem e, açılışta bir kasmaları engeller eğer bilgisayarımız biraz seviyesi düşükse. Onun dışında açılış hızını biraz etkiliyor. İkinci olarak e, tüm Microsoft hizmetlerini gizle diyelim. Burada dediğim gibi ekran kartını açabiliriz. E, başka ne var? Onun dışında Skype'tır ya da Steam gibi e, yazılımları buradan devre dışı bırakabiliriz. Ondan sonra ön yükleye geçelim. Burada zaman aşımı e, normalde otuzdur. Ben bunu üç yaptım. İsterseniz dörde getirin, isterseniz ikiye getirin. Tahmin olarak üç yapın ama. üçten aşağı olmuyor çünkü. Ee, gelişmiş seçenekler diyelim. Buradan e, bilgisayarımıza kaç tane işlemci varsa, yani işlemciyi seçersek açılış hızı buna, buna göre biraz daha artış sağlayabiliyor. Mesela normalde birdedir bu. Bunu dörde getirin. Tamam. Ee, bunun dışında ne var? Bir bakalım. Evet. Bilgisayarıma sağ tıklayayım. Bunu baştan yavaş bir şekilde göstereyim. Bilgisayarıma sağ tıklayın. Özellikler diyelim. Gelişmiş sistem ayarları. Başlangıç ve kurtarmadan ayarlar. Ee, buradan işletim sistemini dedim, deminki üç saniye burada da seçebilirsiniz. Ha, bunu da isterseniz gerek, gerekli kurtarma seçeneklerini de düşürebilirsiniz saniyesini. Onun dışında bunları ellemeyelim pek fazla. Ee, ve son olarak yani eğer bilgisayarınızın seviyesi gerçekten düşükse, yani alt seviye bir bilgisayarsa buradan e, görsel efektleri de düşürebilirsiniz. Bu bilgisayarınızı epey epey bir performansını arttıracaktır. Şöyle bir göstereyim.
Ama bu aynı zamanda bilgisayarımızın görünümünü de etkileyecektir. Yani eski bir Windows X P'ye dönebilirsiniz bunun sayesinde. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi ben en iyi görünüm için ayarlıyorum. Evet. Hmm. Takipte kalıp diğer videolarımı da izlerseniz sevinirim. Görüşmek üzere.